Bursa'daki çekimlerimize ELCI BEBE ile devam ediyoruz. Uzun yılların tecrübesiyle çalışmalarını sürdüren firma, kaliteli ürün çeşitleriyle müşterilerine hizmet veriyor. Firma sahibi Elcin Coşkun'dan sektöre giriş hikayesini dinliyoruz.
2001 yılından beri bu sektördeyiz. Hep çalıştık, tecrübe edindik. Yaşımız genç. Yeni atıldık sektöre. Edindiğimiz tecrübeyle bu işi en güzel yapmaya çalışıyoruz. Yaptığımıza da inanıyoruz. Talepler öyle gösteriyor. En iyisini yapmaya çalışıyoruz. Yani kalite anlamında neyse onu yapmaya çalışıyoruz. Marka olmaya çalışıyoruz.
Elcin Coşkun konuşmasında üretim giderlerinin yüksek olduğuna değiniyor.
Ayda 40 bin adet, 35 bin adet mal üretiyoruz. Bize gelen 1,5-2 milyar elektrik geliyor. Yani bu şeye göre çok fazla. Onun dışında eleman dediğiniz gibi sigorta çok yüksek kalıyor. Giderler yüksek.
Evet.
Yani bugün biz resmi çalıştığımızdan dolayı elemanların hepsi sigortalı. Fatura resmi çıkıyor. Resmi geliyor bize her şey. O yüzden aylık gerçekten çok ciddi rakamlarda muhasebedir, vergidir, KDV'dir. İşte bunlar çok çıkıyor. Gerçekten bizi zorluyor.